Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum ve yükseliş potansiyeli olan altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Evet, Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin dün haftalık kapanışını yaptı ve elli sekiz bin altı yüz seksen seviyesinden haftalık kapanış yaptı. Tabii ki yukarı yönlü hareke-, hareketin devam etmesini beklerken Bitcoin şu an için geriye çekilmeye devam ediyor. Peki bu süreç devam edecek mi? Bu önemli. Hemen dört saatlik zaman dilimine bakalım. Önce günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte tabii ki bizim için şu an için önemli bir nokta neresi? Daha önce kapanış yaptığımız elli altı bin sekiz yüz elli seviyesi. Bu seviyenin altında kapanışlar şu an için günlük görmememiz gerekiyor. Eğer bu seviyenin altında günlük kapanışlar yapar isek o zaman elli üç bin dolar seviyesine doğru düşüş hareketimiz devam edebilir. dört saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da dört saatlik zaman diliminde dün bir toba formasyonundan bahsetmiştik ve bu toba formasyonun kırılım noktası elli dokuz bin dört yüz seviyesiydi. Bu seviyenin üzerinde bizim iki tane mum kapanışı görmemiz gerekiyordu dört saatlik zaman diliminde, ama iki tane mum kapanışı bu seviye üzerinde görmedik. Üzerine çıktık, elli dokuz bin altmış bin dolar seviyelerine doğru yaklaştık ama üzerinde kalmayı başaramadık ve bu seviyeden Bitcoin yükselen minör kanal vardı. Bu kanalın aşağı doğru kırılmaması gerekiyordu diye bahsetmiştik ve aşağı doğru şu an için bu yükselen, yükselen minör kanal aşağı doğru kırıldı. Tabii ki aşağı doğru kırılması, düşüşlerin devam etmesi beklenir ama biraz önce bahsettiğimiz gibi elli altı bin sekiz yüz seviyesi altında kapanışlar şu an için görmememiz gerekiyor. Yani buradaki sarıyla çizdiğim elli altı bin dokuz yüz seviyesi bizim için şu an için önemli bir nokta. Tabii ki aşağılara iğneler atabilir, şu olabilir dört ama bu seviyenin altında dört saat sekiz saatlik iki tane mum kapanışı. Yani şuradaki gibi kırmızı bir mum ama devamında ikinci bir kırmızı mum kapanışı gelirse o zaman düşüşümüz buradaki mavi hattın bulunduğu bölge elli üç bin dolar seviyesine kadar devam edebilir. Ama şu an için görüntü olarak baktığımız zaman da geçmiş grafiklerde şöyle bir durum var. Bu seviyede özellikle düşüş, bir tepki yükselişi, sonra tekrar düşüş, tepki yükselişi, düşüş ve ondan sonra yukarıya doğru hareketler yukarıya yönlü dönmüştü. Benzer bir durum var arkadaşlar. Şu an için bakın en tepe noktadan düşüş, tepki yükselişi, buradan düşüş, tepki yükselişi, düşüş geldi, tepki yükselişi ve şu an için geri çekilme devam ediyor. Buradaki görüntüye benzer bir görüntü tabii ki burada iki tane yeşil bir mum yakmıştık şu bölgede. Aynı benzer, hemen şurayı kapatalım daha net anlayacaksınız arkadaşlar.
Burada iki tane yeşil bir mum yakmıştık. Benzer bir iki tane yeşil mum şu an burada da yaktık. Tabii ki buradaki hareket önemli. Burada yatay bir hareket, daha sonra sert bir şekilde geri çekilme. Fakat buradaki süreç, yani şu ortadaki süreç mi yoksa dipteki süreç mi, bunu önümüzdeki günler belirleyecek. Çünkü burada da ciddi manada iki tane mum kapanışı, daha sonra sert bir şekilde geri çekilme, benzer bir görüntü ve daha sonra da yatay hareketlerin devamı ve yukarı yönlü hızlı bir sert tepki yükselişiyle yükseliş hareketi başlamıştı. Tabii ki burada önemli olan bu seviye altında, biraz önce ondan bahsetmiştik. Buradaki elli altı bin dokuz yüz seviyesi altında günlük kapanış yapılmaması. Burada baktığımız zaman şurada hatırlarsanız kırk dört bin dokuz yüz seviyesi kapanışıydı burası. Buranın ne zaman altında bir kapanış geldi ve düşüşler devam etti. Onun için bu seviye elli altı bin dokuz yüz seviyesi altında kapanışlar görmediğimiz sürece, günlük kapanış görmediğimiz sürece bu bölgelerde Bitcoin yine hareketlerine, stabil hareketlerine devam edip daha sonra sert bir şekilde yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir. Hemen buradan size bir e, logaritmik grafiği alıp geçmiş fiyat hareketlerine bir yer göstermek istiyorum. iki bin on yedi yılı, hemen buradan baktığımız zaman yirmi, burası neresi? Hemen şurası arkadaşlar, bakın. Temmuz ayında biz de buradaki yükselişi yaklaşık Temmuz ayında yapmıştık. Temmuz ayında bir yükseliş, daha sonra Ağustos'un sonları Eylül ayında sert bir düşüş, yine benzer bir Eylül ayında sert bir düşüş, yükseliş. Hemen burada Kasım ayında, bakın şurada Kasım ayında bir düşüş, bir düzeltme hareketi. Yine benzer bir durum şu an için Kasım ayındayız, bir düzeltme hareketi ve daha sonra tarihi zirveye doğru giden yaklaşık ne kadar sürede gidiyor arkadaşlar? Kasım'a bir aylık sürede, bir ay, bir buçuk ay sonra e, tarihi zirve seviyelerini görüyor. Dolayısıyla bu düşüşler buradaki sürece çok çok benziyor. Dolayısıyla Bitcoin tarafında geri çekilmeler mutlaka yaşanacaktır. Bundan sonraki süreçte de yaşanabilir. Fakat önemli olan Bitcoin'in yukarı yönlü hareketinin devam etmesi. E, son olarak da söyleyeceğimiz, e, biraz önce de bahsettiğimiz gibi elli altı bin dokuz yüz seviyesi şu an için takip edeceğimiz nokta. elli altı bin dokuz yüz seviyesi altında kapanışlar görürsek buradaki mavi hatta kadar geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Tabii ki buradaki yükselen minör kanal aşağı doğru kırılmıştı. Dün de bahsettiğimiz gibi eğer kırılım gelirse buradaki düşüşün aşağı doğru devam etmesi beklenir. Bu da yaklaşık olarak nereyi gösteriyor bize şu an için? elli dört bin dolar seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi elli altı bin dokuz yüz seviyesi şu an için önemli takip edeceğimiz nokta. dört saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da E, R S I tarafına hemen şöyle bakalım. Şu an için aşırı e, alım bölgesinde değiliz. Satış bölgesindeyiz kısmen. Tabii ki bu yukarıya yönlü dönebilir mi? Bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Yukarı yönlü o toba formasyon kırılımı gelmesi beklenirken, kapanışı gelmesi beklenirken yükselen e, minör kanalın destek noktasından aşağı doğru kırıldı. Şu an için elli altı bin dokuz yüz seviyesindeki kapanış seviyemiz önemli. Bu seviyenin altında günlük kapanışlar gelirse elli dört elli üç bin dolar seviyelerine doğru düşüşlerimiz devam eder. Tabii ki bu düşüşler olduğu sürece geri çekilmeler altcoin'lerde olacaktır. Ama şuna emin olun arkadaşlar. Altcoin'ler açısından hiçbir pozisyonumda şu an için hiçbir po-, tabii ki gün içerisinde al satlar yapıyorum. Gün içerisinde yaptığım al sat kapattığım pozisyonlarımız tabii ki var. Onları demiyorum. Ama genel olarak hiçbir coin'imde Bitcoin düştü ben stop oldum diye bir durumum söz konusu değil arkadaşlar. Zararda olan coin'lerim var. Kardan zararda olan coin, altcoin'lerim var. E, kenarda nakitim var. Onun için herhangi bir sıkıntım yok arkadaşlar. Onun için sizler de e, bu süreçte tabii ki herkes kendi kararını kendi verecektir. Ama ben e, sabırla beklemeyi bek-, e, daha doğru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafında söyleyeceklerim şu an için bunlar. Dominans tarafına baktığımız zaman da dominanstaki durum şu an için benzer durum. Yatay hareketine devam ediyor. Tabii ki yatay hareketine devam etmesi bizim açımızdan çok çok önemli. İnsanlarda şöyle bir durum var. Eğer bu yatay hareket ediyorsa Bitcoin geri çekiliyor. Geri çekildiğinde eğer dominans sert bir şekilde yukarı doğru yükselmiyorsa insanlar o zaman Bitcoin düşüşünde Bitcoin almıyorlar. Neden? Ya Bitcoin'in çok fazla daha düşeceğini bekleyip daha aşağıdan alacaklar veyahut da Bitcoin'de şu an için altcoin'lerdeki kar marjını olacağını daha çok görüyorlar. Çünkü son üç dört günde altcoin'lerde ciddi fiyat hareketleri var. Yani özellikle sanki bir altcoin rallisinin ön hazırlığı yapılıyormuş gibi yüzde yüzler, yüzde iki yüzler yükselişler var. Tabii ki ana altcoin'ler şu an için sahneye henüz çıkmadı. Tabii ki onlar da sahneye çıktığı zaman diğer aşağıdaki altcoin'ler yatay hareketlere devam edecektir. Süreç değişik olacaktır. Onun için dominansın artmamasının sebebi insanların Bitcoin'e yönelmemesi, altcoin pozisyonlarını şu an tutması diyebiliriz arkadaşlar e, dominans tarafında. Peki Ethereum tarafında nedir? Ethereum tarafında da benzer bir toba formasyonu vardı ve bu toba formasyonu yukarı yönlü kırıldı ama e, üzerinde kalmayı yine başaramadı. Tabii ki Bitcoin'in geri çekilmesiyle beraber Ethereum'da da geri çekilme gerçekleşti. E, şu an için dört bin yüz otuz sekiz seviyesi destek noktamız. Bu seviye destek noktamız daha önce Hemen günlük bazda da baktığımız zaman da günlük bazda kapanış fiyatlarına bakalım. Tabii ki aşağıda üç bin dokuz yüz doksan sekiz seviyesi var ve şu an içinde dört bin yüz otuz sekiz seviyesi destek noktamız. Bu destek noktasına yakın hareketi devam ediyor. Banda baktığımız zaman da Bollinger bandının şu an için altında dört saatlik mum kapanışı gelmiş. İkinci dört saatlik mum kapanışı gelecek mi? Buna bakmamız lazım önümüzdeki saatlerde neler olabileceğini. Ama dediğimiz gibi şu an piyasanın ne olacağını çok kestirmek doğru değil. Kestiremiyoruz zaten. Bitcoin'in geri çekilecek mi yoksa bu bir aldatmaca düşüş mü? Bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz arkadaşlar neler olacağını. Ethereum tarafında da söyleyeceklerimiz şu an için bu seviyenin üzerine çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu seviyenin üzerine çıkarsa yükselişimiz yine devam edecektir. Eğer geri çekilmeler yaşanırsa, burası kırılırsa aşağı doğru, o zaman düşüşler biraz daha hızlanacaktır. Burada baktığımız zaman bir çanak formasyonun aşağı doğru kırılması demektir. O zaman düşüşler devam edebilir Ethereum tarafında. Bugün yükseliş potansiyeli olan altcoin'lerden bir tanesi I O T A arkadaşlar. I O T A uzun süredir, neden I O T A'yı seçtim? Hemen onu, ondan bahsedelim. I O T A şu an için tabii ki buradan gelen alçalan trend henüz kırılmış değil. Fiyat olarak e, düşük seviyelerde, yani bir otuz sekiz seviyelerinde daha önce iki yetmiş dört seviyelerini görmüştü. Ama bu bölgede dikkat ederseniz son ne zamandan itibaren, hemen ona bakalım, Ekim ayının başından itibaren bu seviyede yatay bir hareket yapıyor ve artık hareketler çok fazla sıkışık arkadaşlar. Yani çok fazla yukarı gidemiyor, çok aşağıda düşmüyor. Dolayısıyla nereyle, yani yaklaşık şuradan baktığımız zaman bir kırk beş ila e, burası kaç? bir on altı seviyesi arasında hareketler git gel yapıyor. Arada tepkiler vermiş şu şekilde ama bu tepkiler cılız tepkiler olmuş. Çok fazla devamı gelmemiş. Dolayısıyla buradan gelen alçalan trend artık yavaş yavaş kırılma zamanı gelmiş ve I O T A'nın önümüzdeki günlerde, önümüzdeki saatler bilmiyorum ama önümüzdeki günlerde belki saatler de olabilir arkadaşlar. Bunu bilemeyiz, kestiremeyiz ama bu bölgenin kırılarak kırıldıktan sonra I O T A'da bir yükselişin başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yükseliş başlarsa öncelik bir elli iki seviyesi direnç bölgesi, bu seviyenin geçilmesiyle bir yetmiş sekiz seviyesine kadar bir yükselişin devam etmesi beklenir. bir yetmiş sekiz önemli bir seviye. Bu seviyenin geçilmesi tabii ki çok çok önemli. Bu seviye geçilir ise e, yükselişler biraz daha hızlanacaktır arkadaşlar. Eğer bir yetmiş sekiz seviyesi geçilirse ana yükselen trend nereye kadar devam edebilir? Şu an için iki on bir seviyelerine kadar devam etmesi beklenir arkadaşlar I O T A tarafında. Onun için I O T A'yı sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu direnç kırılımı gerçekleşir ve üzerinde kapanışlar görürsek o zaman dikkate değer arkadaşlar. O zaman e, yükseliş potansiyeli için kenarda izlemeye değer bir altcoin olarak sizlerle paylaşmak istedim.
Bir diğer altcoin'imiz ne arkadaşlar? Bunu da sizlerle son iki tane altcoin koydum bugün. avax, biliyorsunuz avax'ı e, sürekli analiz yaptığımız bir coin. Bugün sizler için avax'ın son durumunu kısaca bir paylaşmak istedim. avax'taki durum şu an için yüz kırk beş dolar seviyesi biliyorsunuz ilk hedef noktamızdı. Düzeltiyorum, ikinci hedef noktamızdı. Daha sonra da yüz elli dokuz dolar, elli dokuz dolar, yüz altmış dolar üçüncü hedef noktamızdı. Bu seviyeye doğru e, yükselişlerin devamının gelmesi ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde beklenir. Ama şu an için bizim için geçilmesi gereken e, direnç noktası yüz kırk beş dolar. Dün nereye kadar geri çekilmiş? Bakalım hemen yüz yirmi bir dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanmış. Bu iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Haftalık bazda baktığımız zaman yükseliş momentumu hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu an için takip edeceğimiz nokta yüz kırk beş dolar seviyesinin üzerinde günlük kapanışlar yapabilmek. Eğer bu seviye üzerinde kapanışlar yapabilirsek bir sonraki hedefimizin yüz doksan yedi dolar seviyesi olduğunu unutmayalım arkadaşlar. avax'ta trend hala devam ediyor. Geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Yükselişlerine devam edeceğini bekliyorum. Tabii ki akümüle süreci olabilir, yatay hareketler yapabilir. Bunlar gayet normal ama bir yükselen trend başladıysa arkadaşlar bu yükselişin devam etmesi beklenir diye söyleyebiliriz. Söyleyeceklerim şu an için bu sabah için bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafındaki şu an için düşüşün devamı edip etmeyeceğini takip edeceğiz. Ama genel olarak baktığımız zaman Bitcoin'de yeni tarihi zirveler göreceğiz arkadaşlar. Bu belki üç gün sonra olur, belki on beş gün sonra olur, belki bir ay sonra olur. Ama sabırla beklemenizi ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Sabırla bekliyorum. Acele etmeme gerek yok. Bu piyasada acele edilen her karar, her işlem zararla sonuçlandığı hayatımda daha önce çok çok yaşamıştım. Yaşadığım için sizlere de bunları söylüyorum arkadaşlar. Kendi tecrübelerimi sizlere aktarıyorum aslında. Dolayısıyla kendi yaşadığım e, hataları sizlerin de yapmasını istemiyorum. Çünkü benzer hataları birçok arkadaşım da yorumlarda veya bana yazılan yazılarda görebiliyorum şu an için. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Kanala destek olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.